Kadınları değil, şiddeti engelle. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Emine Bulut, boşandığı Fedai Varal tarafından hepimizin gözleri önünde ölmek istemiyorum diye diye öldürülmeden yarım saat önce karakola gitmişti. O feshettikleri İstanbul Sözleşmesi uygulansa Emine Bulut bugün hayatta olabilirdi. Her yer katliam, katiller hanemizde.
Zeynep Şenpınar, boksör Selim Ahmet Kemaloğlu tarafından öldürülmeden iki hafta önce karakola gidip şiddet gördüğü için şikayet olmuş, şikayetçi olmuştu. Sonra geri çekti. O feshetmek istedikleri İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı, şikayet geri çekilse bile takibi yapılacak Selim Ahmet Kemaloğlu Zeynep'i öldüremeden engellenebilecekti. Katilleri değil, kadınları yargılayanlara, siyasi hesaplara, bizim haklarımızı, hayatlarımızı feda edenlere en yüksek sesle bizim diyoruz. Aynı geçen yaz yine meydanlardan yaptığımız gibi. Çünkü bu hayat bizim, vazgeçmiyoruz. Bedenimiz bizim, hayatımız bizim, emeğimiz bizim, karar bizim, sokaklar bizim, geceler bizim, meydanlar bizim, haklarımız bizim, İstanbul Sözleşmesi bizim, İstanbul Sözleşmesi bizim.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Basına ve kamuoyuna. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı yürütülen kadın düşmanı, dinci ve muhafazakar kampanyalar sonucu olarak yirmi Mart gece yarısı Cumhurbaşkanı kararı ile İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı ilan edildi. iki bin on bir yılında mecliste onaylanan tüm kadınları ilgilendiren sözleşme, kadınları şiddete mahkum etmeyi kafasına koymuş, kadın düşmanlarının sözünü onaylayan tek bir adam tarafından gece yarısı kaldırıldı.
İstanbul Sözleşmesi'ni tartışıp duruyorlar. Çünkü kadınların şiddete mahkum olmasını istiyorlar. Kadınlar hayır diyemesin, kadınlar şiddete ses çıkaramasın, kendi hayatları hakkında karar alamasın istiyor. Ünlü olan devlet ise erkek devlet olduğunu bir kez daha gösterip kadınların haklarını, can güvenliğini hiçe sayıyor.
Kadınları değil, erkek şiddetini engelle. Kadınları değil, erkek şiddetini engelle. Kadınları değil, erkek şiddetini engelle.
Aile yapısı bozuluyor.
Erkek şiddetini engelle.
Aile yapısı bozuluyor, toplum değerleri parçalanıyor diyerek kadın düşmanlığına çağrı yapanlar, kadınların ve çocukların her türlü şiddete maruz kaldığı toplum ve aile düzeni savunuyor. Kadınların özgürleşmesinden korkuyorlar. Kadınlar üstündeki egemen, kadınlar üstündeki egemenliklerini kaybetmemek için çırpınıyorlar. İstanbul Sözleşmesi'nden nefret ediyorlar. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitsizliği lafını dahi duymak istemiyorlar. Eşit, eşitsizliği doğallaştırmak, kadınları erkeklere tabi kılmak için fıtrattan, adaletten dem vuruyorlar. Bizler, bizler ise biliyoruz ki eşitlik olmadan adalet olmaz.
Aile değil kadınız, kadınlar isyandayız. Aile değil kadınız, kadınlar isyandayız. Aile değil kadınız, kadınlar isyandayız.